Ses yapma, tamam, kısa bir kesit alacağım.
Düz.
Arayı açma, arayı açma. Şeritten git. Nereden gideceğini bile bileyim.
Yavaş. Bu nasıl yol ama? Tokyo Drift açık ya, yavaşlamak da istemiyorum.
Lan sus sus. Sus, kesit alacağım şuradan.
Hmm.
Sorun yok.
Tırı devirdi o zaman. <laughs>
Unutma ben de bitiririm her zaman. Düz.
Kadın sürücü.
Evet.
<laughs>
Moment driver. <laughs> Yavaşla. Hala kayıtta mısın?
Hı hı. Hoşuma giden klipler alacağım. Bayağı bir oldu gerçi.
Çok güzel gidiyoruz ha.
Bak şu ağzınız şimdi yani
Çok kötü gidiyoruz bro. Tokyo Drift, bak Tokyo Drift taş böyle güzel sürüyorum böyle bir makas atasın falan böyle böyle.
rezalet sizi.
Basıyorum böyle bunun arasından geç oradan çık bunun arasından.
Tokyo Drift izleme.
İzlemiyorum dinliyorum. Tokyo Drift on kere bitirdim.
Ya oğlum.
Bak. Emre abi diyorum ismin niye yukarı aşağı yukarı aşağı oluyor. <laughs> Abi benimle aynı şeritten gelme ya. Vallahi bak. Her an sağ sola kırabilirim. Bunu unutma, o yüzden çok az aramız olsun.
Arkaya Spotify'a mafya müzikleri yaz. Çalma listesine gir, oradan birine dinle. Dinle onu.
Ya bütün yani mafya sokaklardan gelen dinliyorum da beni pek değil. Genelde Ice. Ne oldu lan gene mi? Sen niye uçuyorsun? He tamam. İsmin çok yukarıda gözüküyor. Böyle uzun yollarda ben sana derim sağ sol düz diye.
Tamam ses al.
Yavaş.
Lan oğlum.
Ya abi vallahi ben seni kadar mallı görmedim ya. Hayır ben çarpıyorum sen niye takla atıyorsun ya?
Düzeldim tamam.
<laughs> Hayır ben,
Bak oyun bile videonun bozulmasını istemiyor.
<laughs> ben çarpıyorum sen takla atıyorsun. Abi ben hala takla.
Şey imam osurursa cemaat sıçar.
<laughs>
<laughs>
Bariyerlere çarpma direkt takla atıyor bu sefer de.
Sağda sağa git. Benzin alacağım. Benzinlikte arkamda dur. Mafyaymış gibi gözüküyor.
Oy çok gibi. Dur la ben de aldım. Passat yüz yirmi yedi litre benzin nerede alıyor? Yani nerede misin? Oğlum dörtle hangi tuş bende ya? Ha tamam F'ymiş.
<laughs> Kendi yolunu açtı adam.
<laughs> Yol vermiyorsa alırım kardeş, bu kadar basit. Ama sabaha karşı. Oğlum çok güzel, çok tatlı. Yavaşla.
Lan.
Gene mi çarptın? Heh tamam. Burada ne makas? Gel gel, çok güzel makas yol burada. Düz gel.
Makaslayamıyorum, millete çarp.
Yo. Onlar bana çarptı oğlum. Seni bekliyordum yavaş yavaş. Bak dümdüz gel gel.
Tamam.
Seni bekliyorum. Aha. Geliyor. Vallahi Hüseyin. Yavaşla.
Mafya gibi git oğlum, yavaş biraz.
Mafya niye yavaşlasın ya? Sen attığın mafya hacısı adamlar mafya diyor yapmışlar.
Asaletini korumak için. Tabakhaneye bok mu yetiştiriyor?
Evet. E altmışlısını bulamadım mı ya hiç?
E altmış mı? Buldum da hep eski sürüm.
Geldim. Çok güzel gidiyoruz ha. Allah. Allah korudu. Yani kaç kere taklarsak bile sağlamız.
Yavaşla.
Sana bir şey diyeyim mi? Ekibi toplamamız lazım.
Hı. Evet oğlum çok sarıyor. Herkese atsana videoları. Mekanikleri falan fistan. Geliyorsanız gelin de sadece.
Yok. Gelin. Emir kipi.
Gelmeyen gelmeyen ee, bu Passat bu Passat modu E T S'yi aşar, gelmeyenin babaannesi kaşar.
O e. <laughs>
Hayır.
Kaç tane daha şeyden geçeceğiz ya?
Ben koyar geçerim artık ya. Bak adam bana önce artık yol veriyor. Geç.
Sana mecburiyetten yol veriyorlar.
Evet. <laughs> Vermezlerse ben alırım.
Yani.
Onun da yaşanmasını kimse istemez diye düşünüyorum. Hayır, hayır, virajı alamadım. Şu an Audi olsa dokuzuncu taklasındaydı.
Bu daha iyi ya.
Evet oğlum.
Şimdi Audi'ciler anlayacak.
S'ye basıp tutuyorum duruyor. Onda S'ye basıp tutsam sağ sol yapar takla atarım.
<laughs> Bak S'ye dokununca sağ kırıp on sekiz takla atardım.
Shift. Bak istediğim kadar A D A D yapabiliyorum. Bak şu an sola basıp tutabiliyorum. Öbüründe sola basıp tutsan takla atıyor. Sen az bassan yol boş. O gelen sen misin? Evet. Bak yolun da durdum seni bekliyorum. Gene mi la?
Oha oğlum kaç tane?
Gişe kontrolü galiba. Hayır. Neyse iyiyim. Geç hemen geç kapanmadan. Kapanmadan. Ah. Dur yola bakayım mı? Gelmişiz ha neredeyse.
Durma hadi iyi gidiyorsun. Farları kapat.
Güzergahımız Paris.
iki yüzde gidiyormuşum. Polisin yanından iki yüzde aşiret geçti.
Sıkıyorsa bir şey desin o.
<laughs> O sıkıyorsa bir şey der, biz sıkıyorsa sıkarız, bu kadar basit.
O sıkıyorsa sıkarız.
Hadi düşme. Gene sağlamım.
<laughs>
Sağlamım. Oğlum kaydı kapatma la.
Helal para.
He. İyi bak.
Oraya gidene kadar kapatmayacağım.
Hayatımda ilk defa silecekleri açtım.
<laughs> Aç kapıyı gardiyan.
Asıl asıl Paris'e geldik. Şimdi abi ileride sağ kır. Ya da yok hiç kırma, devam et bas. Şimdi istediğimiz gibi gazlayak gel.
Yok oğlum, gitmeyeceğiz mi Paris'e?
Paris'teyiz zaten şu an. Görmedin mi? Hayırlı yolculuklar işte yok.
Aa Lille, hadi Lille'ye gidelim.
O ne ya? Abim! Abim!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sağlamım.
Helal parayla alınmış araba.
Harbi la <laughs> yok. Bak hem öderim ben banka kredisini, sorun yok. Harbi helal para. Bak Audi'yi öylesine aldım yani şu an Audi ile kim bilir neredeydim.
Daha yolun başındaydık oğlum.
Hmm. <laughs> Şey gene servisteydik.
<laughs> Servisteydik.
Daha çıkmazsın değil mi? Sardım seni.
Hı?
Seni sardım mı daha çıkmazsın değil mi?
Çıkıyorum ya, yeter.
Tamam görüşürüz. Haydi valla ben bir böyle devam edeceksek ben beş altı saatte oynarım.
Araba güzel olunca insan oynayası geliyor. Bir de şu mekanikler tır gibi değil de araba gibi olsa var ya.
Harbi. Bak, tır gibi olmasına rağmen
Sarıyorsa araba gibi olsa.
o oyun bana doğru yolu gösterdi. Çarpa çarpa viraja girdi. Çok güzel.
Aa yan... Sağa kırdım, sola gitti. Yanlış anladın.
Hayır. Hayır. Aha gene düzeldim. Gene sağlamım. Oğlum.
Helal para.
Sümerler tarihindeki para bu.
Yavaş yavaş, buradan çok güzel kayıt çıkarırım. Yavaş git. kırkla git amına.
Bence az basak daha çok izlenir. Az bas gel.
Yüzü geçme.
Tamam.
Yüzü geçme yüzü.
Abi yol bomboş, gel yüz elli. Tokyo Drift'in hakkını vereceğim. iki yüz olsa olur mu? Abi yavaşla. Ma. Devam ki. Yavaşla. Sağ şeride gireceğiz.
Keleş sesi geldi, korktum ya.
<laughs> Keleş mi?
He.
He, orada mı sıktılar? Diyorum keleş ne alaka?
Mafya, mafya dizisi izliyorum oğlum. Şey, mafya müziği.
Gitti. Hızımı alıp çıkmam lazım oraya.
Beni takip et.
Tamam. Dur. Oğlum gitsene. Bana önden bir tane koysana. Tamam düzeldi. Şimdi. Daha düz. İnsan gibi gelip. Kardeş bunlara insan yaramıyor. Dön. Neredesin sen?
Düz gidiyorum.
Hayır. Map'e
Onunla gidiyorum oğlum, yetiş bir zahmet. Onunla.
belki dur. Map'e bakıyorum şu an. Düz bir yer var mı?
İkiye gidiyorum ben, orada kaydı kapatacağım.
Nereye?
Gel sen.
İkiye. Beş dakika sen düzgün bir şarkı seç o sırada. <laughs> Hemen geliyorum. Tamam. Bak tır. Rahat dur. Passat olabilirim ama içimde hala bir tır var. İnşallah doğru yerden gidiyorumdur. Evet. Yavaş mı geleyim oraya?
Gel işte. Gel, ne olursan gel.
Ika. Oha.
<clears throat> Hadi bir seferde buranın şeyine gidelim.